Uçakta hostes yolculara bazı eşyalar satıyordu. O sırada genç bir adam onu uyardı. Uçağın düşeceğini ya da bir şeylerin ters gideceğini söyledi. Yolcular bunu duyunca çok sinirlendiler. Onlara göre o genç sadece saygısızlık yapıyordu. Hostes herkesi sakinleştirmeye çalıştı. Bu sırada kokpitte kaptan otomatik pilotu devreye aldı, biraz rahatlamak istemişti. Ama o anda bir felaket yaşandı. Şiddetli rüzgar nedeniyle bir pencerenin camı kırıldı ve kaptan dışarıya fırladı. Neyse ki yardımcı pilot durumu kontrol altına aldı. Uçak artık dengesini kaybetmişti. Kabin sallanmaya başladı ve yolcular panikledi. Hostes bunun sadece sert rüzgardan kaynaklandığını söyledi. O anda oksijen maskeleri aşağıya indi. Bu, herkesin hayatının tehlikede olduğu anlamına geliyordu. Kabinde korku havası vardı ama o genç sakinliğini korudu. 5 saniye boyunca geriye doğru saydı. Derken uçak birden dengeyi yakaladı. O genç aslında yeniden doğmuş bir adamdı. Önceki hayatında bir pilottu. Ancak bir zafer töreninde başına taş düşmüş ve ölmüştü. Şimdi bu genç olarak yeniden dünyaya gelmişti. Önceki yaşamını hatırlayınca asıl tehlikenin henüz bitmediğini anladı. Kokpite koştu. Güvenlik görevlisine bunun bir kaza olduğunu söyledi ama görevli onun uçağı kaçırmaya çalıştığını sandı. Genç uyarıları görmezden geldi, şifreyi girdi ve kokpit kapısını açtı. Girdiklerinde herkes dona kaldı. İki pilot da intihar etmeye çalışıyordu. Uçak karlı dağlara doğru gidiyordu. Genç hemen kontrol kolunu devraldı. Kimsenin bilmediği acil durum kodunu girdi. Kısa sürede uçak kontrol altına alındı. Fakat iki pilot da baygındı. Artık uçak pilotsuz uçuyordu. Tehlike hala geçmiş değildi. Deki kontrol merkezine bu haber ulaşınca alarm durumu ilan edildi. Doktorlar, itfaiyeciler ve polis en kötü ihtimale hazırlandı. Kaptanın görevini cesaretle üstlendi. Utangaç yabancı bir amcadan yardım istedi. Sonunda uçak güvenli bir şekilde indi. O genç adamın olağanüstü uçuş yeteneği sayesinde 300 kişinin hayatı kurtuldu.